Yepyeni bir video herkese selamlar sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Evet, bugün Balmond oynayacağız.
Smash them!
Balmond oynamak istedim.
All troops deployed.
Karşıda Sun vardı, sana karşı dedim bir Balmond gider. Like atmayı unutmayın, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Yorumlar çok düştü bu aralar arkadaşlar. Yorum desteği bekliyorum sizlerden. Bakalım. Ha bu arada TikTok kullananınız varsa TikTok'tan beni de takip etsin ha. Takip takip.
We must reclaim our honor.
Link'i niye repliyorsunuz? Link rap diyor. Neden? Şimdi abi sana karşı güzel build'lerimiz olacak. Sana güzel build'ler yapacağız.
We will pay them back ten times.
Güzel, burayı toparladık abi. Şunu da alabilirsem.
First blood.
Bravo. First Blood geldi.
Request backup.
I present to you the rage of the orcs.
Bunu alır benden. Ben öyle düşünüyorum. Evet, aldı. Şunu keselim de en azından gold veriyor. Böyle böyle kasılacağız arkadaşlar. Şunun maymununu kese kese kasılacağız biz.
Sacrifice.
Çok güzel. yirmi yedi yirmi yedi gold veriyor.
The northern foothills of the Lantis Mountains.
Mid'de adam sıkıştı. Adama bir destek atsaydınız.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Link dal dal.
You have slain an enemy.
Süper. Yar burayı da abi. Gayet başarılı. Kardeşim oynuyorsunuz bu oyunu bak. Saber gelmiş ama eli boş döndü. Saber bana gank geliyordu. Ben bir de gittim. Süper. Gelsene San, bir şeyler deneyeceğim senin üzerinde kanki.
Our totem pole will rise.
An ally has
Şimdi bu San Ayaz da almaz. Ben Ayaz'la çıkacağım ama. İkinci itemim Ayaz olacak. Sonra Kanosamış yaparız.
They had no choice but to watch their homes burn to the ground.
Attack the Turtle abi. Link neredesin? Gel mi de gel. Öldün mü lan? Ana bizim Link'i dövmüşler. Oğlum yakışıyor mu ya?
For honor, we strike twice as hard.
Ah, son vuruşunu alamadım.
enemy missing.
Link almayacak gibi duruyor arkadaşlar.
Storm-Eye Wasteland is now a prison for the souls in pain.
Ben şöyle seri seri goldlanayım. Biraz farklı karakterler istediniz de o yüzden Balmond çektim arkadaşlar. Eğer farklı karakter istekleriniz varsa bana yazın. Ben aklımdan çıkıyor benim, biliyor musunuz? Samimi söylüyorum, aklımdan çıkıyor benim. Yani o kadar karakter var ki artık algılayamıyorum ne oynasak ne yapsak diye.
An ally has an ally has been enemy has been slain. An ally has been slain.
Arkadaşlar Turtle neden almıyorsunuz diyecektim, öldüm. Saber gelir söylerim. Öldüm mü ölmedim.
Played.
Prepare to be crushed!
Abi Attack the Turtle.
Attack the turtle.
Bundan biraz gold. Ah be. Alamadım. Bak Attack the Turtle.
Attack the turtle.
Sabahtan beri diyorum ki Attack the Turtle aga.
The enemy has slain the turtle.
Hiç kafaları çalışmıyor ya.
We have to live.
Oğlum şu adamı bir görün lan.
Been slain.
Die.
Eee.
Has been slain.
Takım oldukça zayıf arkadaşlar. Takım baya baya zayıf bu arada. Şimdi şu itemde ne vardı ona tekrardan bir bakmak istiyorum. Ben şunu bir alayım. Ee, pasifinde ne vardı? Milyon bir hasar geçiş, tamam. O kadar da önemli değil.
There are no true allies except for ourselves.
Şimdi şu Ayaz'ı alalım. Bakayım şu sana, sana da ayakkabı çıkmış, güzel. Bak bak Ling'e bak, oralarda mavi bekliyor. Oğlum haydi haydi. Link'ten bir tık olmaz chat. Ben size söyleyeyim. Turtle almayan adamdan hayır gelmez.
My heart sings
Kankam altı üstü bir oyun, çok haklısın ya.
my clan.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum biliyor musun?
An enemy has been slain. Enemy killing spree. An enemy has been slain.
Gel lan gel, korkma gel.
Shut down.
Gel la gel, bir şey yapmayacağım gel. Aa şey, stek, steklerim gitti. Steklerim gitmese çok iyiydi de steğim gitti. Şimdi şu Ayaz'ı bir tamamladığımız an Thanos susamışla bunu hallederiz diye düşünüyorum. Güzel, bu base atıyor. Varış mı var bunda? Aynen gelir. Lane'e hemen gelir aga. Hiç karıştırmayalım oraları. Tek yemeyelim. Şimdi önden kuleye dalmış olsam adam gelecek falan filan kardeşim, kim uğraşacak onunla ya.
My heart sings to the battle of my
Ben şöyle de canımı yenilerim. Bak bu sefer Turtle'ı biz alalım, olur mu? Abi bunlar niye Turtle'a dalmıyor ya? Adamlarda hiç Turtle kültürü, kültürü yok. Kültürü yani, konuşamadım. Sana bir geri çekilirim. Bak adamlar nasıl Turtle kesiyor. Uyu uyu. Uyu sen uyu. Cavit desen zaten yukarıdan çıkmaz. Pençe yok.
One day, I will
Düşün. Onu da ben mi düşüneyim?
Turtle. Launch attack.
Onu da ben mi düşüneyim dayı?
Your team destroyed a turret.
Pençe yok diyor. Adamın dediği lafa bak, pençe yok.
Slain.
Yahu
Initiate.
nasıl bir kafa? Bu nasıl güzel kafa? Asıllı havada. Orman oynamayınca böyle sorunlar oluyor arkadaşlar ya. Bir ormancı
Retreat. Has been slain.
Turtle'la takımı öne geçirmeli. Yani bunu yapmalı yani.
Double kill.
Kaçma be güzel kardeşim sen de be.
Request backup.
Kaçma be aslanım be. Amide gidiyorsan güzel. Çok iyi kuleyi sattı. İyi, tertemiz kule.
I am.
Beleş.
You destroyed a turret.
Şimdi şu Ayaz'dan sonra bir kana susamış. Oh yarasın.
They have no choice but to watch their home burning to the ground.
Ondan sonra şey alacağız. Şimdi şu kana susamışı al, alayım ben ya. Çok e, can çekemiyorum. Bunların da yani Sun'ın da akıl edip Ayaz alacağını düşünmüyorum. Atlas olabilir ama Sun almıyor.
Hills of the land of mountains is our true land.
Alıyordur belki de, hiç bakmadım. Almıyor, süper.
There are no true allies except for ourselves.
Hmm, Kagura geldi, bir dakika.
An enemy has been slain.
İyi yırttım oradan. Son anda yırttım. Kagura çok fazla vurdu.
Taste my axe!
Shut down.
Bizim ne tank burada ne mid burada. Bodozlama oyun oynuyoruz. San, seni yedim oğlum. Senin kaçışın yok. Buraya gel. Maymun adam. Bu varış attı. Arkadaşlar turtle almayı düşünür müyüz?
For honor, we strive.
Yoksa öyle uzaktan bakar mıyız?
Initiate retreat.
Ben şurayı ittireceğim bu arada. Derdim oraya da. Bunların hiç turtle kültürü olmadığı için kültürü gidiyorum.
Storm-Eye Wasteland is now a prison for the souls in pain.
Lane'imden devam edeceğim. Güzel, sana buraya çekmişiz abi.
Ally has been slain. Enemy has been slain. The enemy has slain the turtle. Double kill.
Gelsene lan.
Attack.
Oğlum altında maymun var, gelmiyorsun ya.
Has been slain.
Ümidi ittireyim bari. O öldü bu arada.
Kill.
Link de çok bozuk bir karakter ya.
Launch attack.
Samimi söylüyorum, bozuk bir karakter.
The Hellfire will burn you into ashes.
Link'in de ayarı yok. Güzel, sen orayı ittir kankam. Ben de senin midini emçükleyeyim. Mis gibi takas.
Team destroyed a turret.
Link gel babacığım.
Our turret has been destroyed.
O sanı yakalayabilirsek güzel olur. Sen kaç oynuyor? sıfır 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 oynuyor.
Our totem pole will rise in every corner.
Arkadaşlar sana bir yansıma zırhı almamız yok mu ya? Bir yansıma zırhımız yok mu ya?
Initiate retreat.
We must reclaim our honor.
Our turret is under attack.
Gelin la buraya koç mu? Gelin la.
Killing spree.
Güzel kaçtılar. Benim şey de almam gerekiyor. Avcı darbesi, çünkü şu item beni fena yavaşlatıyor. Çok iyi.
Initiate retreat.
Prepare to be crushed!
Abi tam bir kule açıcıyım ya.
An ally has been slain. Our turret has been has been slain.
Bak şimdi beleş alacağım. <laughs> Ulan Atlas ya. Ne güldürdün beni var ya.
Resolution
Adamsın lan. İlk killimi de ondan almıştı. <laughs> Free'den free'ye ilerliyoruz aga. O Mia Baba geldi. Ha, Mia Baba geldiyse kaçıyoruz aga. Dur lan, Lord'a dalmayı düşünme.
We will ten times.
Şunu ben bir alayım canım. Teşekkürler. Mia Baba geldi. Dön bir anda oynarız oraya.
Initiate retreat.
Çok iyisin. Çok iyiyiz. Manyak gitti ama olsun kardeşim.
I present to you
Oy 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 oy.
of the Orc.
Saber. Ya Mia fazla vuruyor.
Your
Hadi canım. Gerçekten mi? Mia gerçekten fazla mı vuruyor? Ne dersin ya? Şuradan bir avcı darbesi hızlanmak için.
Humans.
Çok temiz bir pozisyondu bu arada. Şimdi Lord'u alabiliriz, on iki Lord'unu.
One day, I will free all the
Bence on iki Lord'u ideal. on iki Lord öncesi bunları kastırır baba. Üst koridora bir bakayım. on iki Lord'una yetişeceğim, merak etmeyin. Abi sen şeyi niçin aldın parlak zırhı? Kagura için mi aldın gerçekten parlak zırhı? Parlak zırh alınacak bir durum yok ortada.
except for us.
Niye aldınız o parlak zırhı?
Killing spree. An ally has been slain.
Enteresan ya. Attack the Lord.
Attack the Lord. Initiate retreat.
Beyler attack the Lord.
Attack the Lord.
San alır vallahi kaşla göz arasında Lord'u. Ben size söyleyeyim. Bak vurmuş bile. Bak bak vuruyor bile bak. Yürü lan şakal. Sen biliyorsun zaten Lord'un öyle alındığını.
Prepare to be crushed!
Bakın şu Lord'u yememiz lazım bizim ya.
We have to live, so they must die.
Sakın çarp kaçırayım deme.
Present to you Rage of the Orcs!
Bak şimdi söylüyor bak. Neyse ben alacağım.
Ally has double kill.
Şöyle yapacağız.
Triple kill.
Güzel, bizde kaldı Lord.
Turret has been destroyed.
Ulan ben ölmezsem ne yapacaksınız arkadaşlar? Çok merak ediyorum.
Our inhibitor turret is under attack.
Şuraya bir yere kaçtı bu. Çok iyi.
Legendary. Our inhibitor under attack.
Kendi kendini öldüren Mia yapmışlar. Louis'de kaldı Lord. O çok güzel oldu bu arada Louis'de kalması. Yani adamlar da alamadı. Benim ultim muhtemelen onların dengesini bozdu. Arkadaşlar biz burayı niye ittirdik? Daha doğrusu siz burayı niye ittirdiniz? Daha Lord var. Bak Link geldi. Şey Atlas geldi.
Our honor.
Saldır abi.
Initiate retreat.
My heart sings battle cries of my clan.
Hiçbir şey yapamazlar. Devam edin. Çok güzel ol gördün orayı da.
Down. Mega kill. Double kill.
Çok iyi.
Triple kill.
Oy ne topladı bizimkiler.
Double kill.
Wipe out.
Attack. White team destroyed.
Baba mis gibi oyundu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet. Kimle birlikteyiz? Valentina ile birlikteyiz arkadaşlar.
The enemy reaches the battlefield.
Şöyle hasar vuralım biz. Hasara yapışalım arkadaşlar. Hasar şey alalım.
Troops deployed.
Valentina oynayacağım ama bu sefer ormanda oynayacağım. Orman Valentin.
Request backup.
Size bir taktik vereyim arkadaşlar. Yapın. Yani e, Valentin kaldığı sürece bunu yapın. Şimdi Valentin'i orman alıyorsunuz. Yanınızda mutlaka Başiye arkadaşlar.
I don't mind enemies from afar.
Başiye diye bir tank var. Bu tankı aldığınız zaman ormanı çok hızlı kesiyorsunuz ve diğer her şeyi çok çok hızlı dönebiliyorsunuz. Yani bu dört saniyelerde falan maviyi kesmiş oluyorsunuz. Şu an edit olduğu için tabi e, yanımda biraz zayıf kaldı edit. Güzel, gel abi.
Making them
Gel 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 gel.
I make them fulfilled.
Bence başarılıydı da hasar yok.
I join
Wait for me. Sen benim redimde ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun benim redimde?
First blood.
Senin ne işin var orada?
once stepping in.
Ağlar bunlar kafayı yemiş moruk, ben size söyleyeyim ya. Bak bunlar hiç normal arkadaşlar değil. Tamam sen base at canımın içi. Ben şu turtle'a bir çarp daha atacağım.
Mercy is for the
Ee, ormana. Rahat olun. Rahat olun. Hepsini öldüreceğiz. Hepsini. Siz hiç canınızı sıkmayın.
Need assistance.
who dare stand against me?
Tamam geldik.
Gel lan buraya. Gelmedi. Gelmiş olsaydı aklını alacaktım. Çaktırmayın bu arada, Glue'yu bilmiyorum. <laughs> Rastgele tuşlara bas. <laughs> Samimi söylüyorum, rastgele tuşlara bastım aga. Attack the turtle.
Arouses envy and
Dur şunu keseyim geleceğim. Bekle bekle. Acele yok, acele yok.
Launch attack!
Acele işe babaannem bile karışır arkadaşlar. Sakin oluyoruz. Maçı alıyoruz. İlerliyoruz. Bu kadar basit yani. Şey yapmayın. Bu turtle'a dalmayacak. Tamam, o adam da onu kestiğine göre benim oraya gitmeme gerek yok.
whatever it takes.
Tamam Edith, sen yavaş yavaş şeyle oyna yavrum. Şu e, Mia ile oyna. Adamlarda hem Glue var hem Angela var aga, ben anlamıyorum ya.
An ally has been slain.
Siz ne yapıyorsunuz tam olarak?
Initiate retreat! Killing spree!
Siz tam olarak ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
An ally has been slain.
Siz hayırdır?
Kill.
Valentina'ya karşı böyle bir yücelmeler, böyle bir şekiller şukuller, adamları kesmeler falan. Ya çocuklar.
I can still feel him.
Bakın.
His warmth.
Aşağı bakar mısınız tekim?
Our turret has been destroyed.
Bakarız. Bakarız. Az önce baktık kanka, geldik dövdük. Rahat ol. Gene döveriz. Babaannen her zaman buradadır, merak etme.
We are all in one way.
Babaannen asla seni yalnız bırakmaz. Şimdi şunu bir, şu iki, şu üç, şu dört, hop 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 hop, seri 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 seri.
And who suffered? The betrayer or the betrayed?
An ally has slain the turtle. Launch attack!
Oğlum bağ mı şekil yapıyor? Ah. Ah.
An enemy has been slain.
Gelin lan iki versus bir atayım size, gelin.
Initiate retreat.
Tamam tamam şaka yaptım, atmayayım atmayayım atmayayım, vallahi atmayayım. Aaaa!
Your life.
Dövdüler aga. Neyse, şey yapmamak lazım arkadaşlar. Fazla bak, fazla artistik yapmayacaksınız, tamam mı? <laughs> Mia vurma, Edith'i öldürüyorsun Mia. Allah seni kahretme ya.
There is no good in evil.
Tamam, bu arkadaşlar bizi kesiyormuş. Sıkıntı yok. Sorun yok arkadaşlar. Toparlarız, düzeltiriz. Fazla şey yaptık, artistlik yaptık. Ondan oldu bunlar.
Request backup.
Hiçbir zaman fazla artistlik yapmayacağım. Arkadaşlar wait, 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 wait. Halledeceğiz.
Request backup.
Tamam geliyoruz, geliyoruz. Saldır.
Launch attack.
No.
Saldır, geldim.
Be obedient.
O ne?
An enemy has been slain.
Öl artık.
Have slain an
Teşekkür ederim. Sen de öldün.
double kill.
Sen de öldün. Yavaş yavaş geliyor. Gümbür gümbür geliyor. Babaanne geliyor. İki item kaldı. İki item.
Very good.
İki item sonra yaktım çıranızı. Canımın içi redimden uzak dur. Tamam mı? Bak daha dakika beşlerde falanız. Senin yüzünden çarp atmak zorunda kaldım redime.
I don't mind leading the pathways from a rival.
Sakin ol. Hepsini yiyeceğiz. Attack the turtle.
Has been slain.
Bak Leslie.
And who suffered?
An ally has been slain.
The betrayer or the betrayer?
Tamam, o adama saldırmayacağız. Geri çekil.
Even time yields to me.
An ally has been slain.
Aga bir şey diyeceğim. Bu karakterin ultisi nasıl kullanılıyor?
Has been slain.
Bu ne işe yarıyor aga? Ağam bu ne işe yarıyor?
Killing spree.
Mia ağlıyorsun. Ağlamayacaksın bak. Bu hayatta ağlamayacaksın.
Who dares stand against me?
Blue bilmediğim çok belli oluyor değil mi? <laughs> Aga o nasıl bir karakter ya? Arada bir oynayayım ben onu ya. Ben onu bir çözeyim, hiç oynamadım. Bir ara gidip ona bir bakayım.
The turtle.
Arkadaşlar bak iki item diyorum bak. Biri çıkmak üzere.
I join, I win.
Siz rahat olun. Hepsini tekleyeceğim. Babaanneniz hepsini tekleyecek. Canınızı sıkmayın. Gidelim bak, hiç Chenji'ye gitmedik değil mi biz?
Bringing down
Gidelim bir Chenji'ye selam verelim.
them for free.
Ally has been slain.
Lan Asperox gibi ismim var, buraya gel.
Launch attack. Initiate retreat.
Lan Asperox'u buraya gel. Asperox seni yedim oğlum. Bir de bakın lan.
Whatever
Aa, Roger Baba geliyor. Ya onu attın da ne oldu ya?
will wake up.
Ne oldu?
I know it.
An enemy has been slain.
Beni mi yakalayacaksın? Gel. Gel gel. Gel aklını alayım senin, gel.
Once again, stepping into the light.
Our turret has been destroyed.
Bir base atayım ben ya. Ben bir base atayım aga.
Our Initiate retreat. Destroyed a turret.
İyisin mi ya? Lesley'in build, House'un pençeleri ve ilham. Of diyorum bak. Oğlum vurma şu adamı, içindeki adamı öldürüyorsun ha. Şimdi sabaha kadar vur. İttir burayı. Saldır buraya.
I don't mind leading the pack
Sen de skill tutturmadan vurma şu adamlara.
fall.
Gel lan buraya. yetmiş canla kaçmak ne? Öldün. La. Ağla kadar çıldırdı la. Oo Lesley baba dur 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 dur. Tamam ya. Ya arkadaşlar bakın. Bir oyun oynuyorsanız bu kadar... Oğlum mavimden uzak dur. Alo. Herif psikopat Rıza baba. Bak çocuklar.
We are all cursed in one way.
Çocuklar üzerim yapmayın. Bak üzerim diyorum, git buradan. Gulu gulu geldi, gulu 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 gulu.
Suffer the betrayed or the betrayer.
Arkadaşlar gulu guluya dalın. Dalın gulu guluya. Dalın gulu guluya. Gulu gulu öldü. Bu da öldü. Dal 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 dal.
Even time
İttir abi midi. Alın onu siz rahat rahat. Al midi. Üst kule gidiyor bu arada. Çaktırmayın. Görmemezlikten geliyorum o üst kule şimdi. Bence güzel hasardı. Vur kuleye kafalarına gözüne. Ha, şimdi bittiniz oğlum. Abo! Abo geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Yaz yaz geliyorlar. Triple kill. Allah has been slain. Triple kill. Oğlum bunun da fiskesi var ha. Fiskeli psikopat bu. Kaçın. Polisten kaçın. Aa.
Who dares stand against me?
sekiz bir sekiz nedir? Göt herifler. <laughs> Ayıp oluyor ama bak ayıp oluyor. Ayıp oluyor böyle götmet ya kardeşim. Lütfen ama ya. Ama lütfen ya. Hiç yakıştıramıyorum ama ya.
Is everything.
Şu lane'leri bir itebilir miyiz? Sağ ol. Gel lan buraya Roger.
I win.
Gelme bana, gelme bana, gelme bana, gelme bana, gelme. Kime gidiyorsan git, bana gelme. Gelme bana ha. Git benden uzak dur moruk.
Great envy and betrayal.
Sevmiyorum seni, git. Öldü bu arada o. Üf, oynadılar ha. Bak triple.
By taking them down with their them prepare.
Dal abi, öldü bu. Öldün canım sen de. Önüne geçmezse eğer. Vay, demek önüne geçiyorsun ha. Çarp yanlış yere gitti. Seni var ya yerim ha. Çıtır çıtır yerim.
Will wake up.
Çıtır çıtır.
I know it.
Ya çıtır çıtır. Nusret gibi yerim seni. Tamam geri. Kuleyi açabilen açsın. Açamayanlar kaçsın. Geliyorlar. Eyvah ki ne eyvah. Gel yam yam gel. <laughs> Ya oğlum. Baba bizi dövdüler baba. O kardeşlerime bak nasıl lord alıyorlar. Bak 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 bak. Ya var ya bunlar lord almak için doğmuş chat. Bak adamlar lord almak için doğmuş. Lord almak için doğdular. Alma alma mavilerimi alma, bak ağzını burnunu Squirtle, alma mavilerimi. Adam mavileri çalıyor ya. Ya mavi çalan miyav mı olur aga? Vurmayın o adama. Vurma o adama, kafasını yarın onun, kuleye vurun.
There is no
Vur kuleye. Vur kuleye, danklıyoruz. Vur kuleye. Vur kuleye. Kuleye vuran yok mu? Vur kuleye. Tamam. Babacım oyun burada biter. Hadi Allah'a emanet.